Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Clash of Royale'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. üçüncü bölüm galiba, hatırlamıyorum ama her neyse. Arkadaşlar e, bu sefer yeni başladık. Yanına yani başka bir şey açtım. Hesap. Her neyse. Hadi oyunumuza başlayalım. Şimdi şunu koyalım. Şunu da koyalım. Arkasından okçuyu koyalım. Allah çok çabuk gitti. Dönüşüm direkt. Her neyse. Ölürse kötü olacak. Taktiğimi bozdular bu arada. Arkadaşlar bu arada unuttum söylemeyi. Clash of Royale'de neler olmalı? Arkadaşlar birincisi, bir taç alsam bile artık yani başka kaybediyoruz çünkü bir taç alıyorsun ama yine kaybediyorsun. Super cool yani söyleyemedim adını. Yani o konuda biraz düzeltsinler bence oyunu. İnşallah kapanmaz yani. Ve kaybettik. Normal ben. Bakın arkadaşlar. Devi koydunuz, tamam mı? Arkasından okçu, şövalye var ya. Onu koyacaksın. Bak çıktı mesela şövalye. Yanlışlıkla tekrardan saldırdı. Saldırdı. Öldük. Her neyse ben pek önem vermiyorum zaten. Bu çarı öylesine açtım. Sillara. Sellara yapacaktım ama olmadı.
Şimdi ne yapacaktım? İsimlerden değiştiriyorum. Her neyse zaten ismini değiştirmeyeyim. Arkadaşım beni de var. Şimdi bir goblinlerle saldırı yapalım. Şöyle bu tür askerlerle bir saldırı yapacağım ben. Nasıl olacak merak ediyorum. Lan. Dev değil de pek olsun. Ya da dev kalsın. Hadi saldıralım. Şimdi ucuz şeyler almanın e, daha iyi bir şeyi var. Çünkü yani daha çabuk kazanıyorsun her şeyi. Ee, arkadaşlar Clash of Clans'ta, Clash of Royale artık yani efsanevi kart olarak Barbar Kral gelecek onlar aslında, Barbar Kral. Büyük koruyucu gibi şeyler gelecek. Onu söyleyeyim size. Başka neler gelmeli? Mesela arkadaşlar e, duvar gelmeli. Duvar gelse çok güzel olurdu. Üç duvar. Ve şu arena daha çok büyümeli bence. Büyürse gayet güzel olur. Çok güzel olur yani. Büyüsün yani. Clash of Clans'ın büyüklüğü kadar olsun. Şöyle büyütme de olsun. Gayet güzel olur. Onu da söyleyeyim. Da bayağı bir güzel olur. Bina, binaları koyarsınız. Kendinize kale oluşturursunuz. Bayağı bir güzel olurdu. Ama bunlardan hangisi gelebilir arkadaşlar? Sadece Barbar Kral'a e, Okçu Kraliçe'ne şey gelebilir. Büyük koruyucu gelebilir arkadaşlar. Pek bilmiyorum. Bir bekleyeceğim. Sonunda. Şimdi yandın abicim. Direkt koyalım. Lan dev gitti, Allah belanı.
Şöyle yenilmemeye gayret ediyorum bu arada. Yenilirsem çok kötü olacak. Tamam arkadaşlar, kazandık, merak etmeyin. Yeeha. Ve şunları açalım arkadaşlar. Şövalye Goblin. Şu an yükseltmesi çok güzel olurdu. Mızraklı Goblin yok. Hmm. Vermek istiyorum. Zaten pek önem vermiyorum. Mini Pekka'mız. Şunu bir yükseltelim. Ve seviyemiz atladı galiba diyecektim. Yo. Şunu da bir okçuyu da yükseltelim mi? Ve tamam. Tamam. Klana katılalım. Katılım. yirmi beş kart bağışla falan filan. yüz yirmi beş tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Yalnız ben bekleyeceğim. Şu kart dükkanında güzel bir tane X C falan gelirse direkt onu kullanacağım. Bu arada ben atlamak istemiyorum yani şu arenayı.
Thank you kardeşim. Arkadaşımız adı Yaramaz Ömer. Ben thanks diyor, biz de şu askerlerimizi koyduk. Bu arada bu askerleri ezik düşünmeyin. Birlikten güç doğar. Böyle bir söz vardır. Bakın ne kadar çabuk indirdi. Onu da indirirler ga- galiba. Tam indirdik arkadaşlar. Slasher koyalım. Slasher ne? Yok edin onu. Aferin. Şimdi biraz daha bir tane daha okçu koyalım. Gördüğünüz gibi e, hoca şeyler birinci arenada gibi yerde de işe yarıyorlar. Bunları kullanmanızı tercih ederim. Güçsüz sanmayın yani. Gayet güçlüler. Yaramaz Ömer dostum, üzgünüm ama yendim. Gördüğünüz gibi kaç dakika geçti bilmiyorum ama neyse. Şöyle. Bir son savaş yapalım. Videoyu dur bitireceğim arkadaşlar. Onlar bir yönden gider. Kardeş bir tanesini öldürdüm. Sinirim bozuldu sana. Şurada şu şunları boş versene. Şu koyalım. Yanlış söyledim. Şuradan da şunu koyalım. Alırsınız abi, aldılar, aferin size. Şöyle şunu da koyalım. Hadi be, hadi hadi. Tamam, onu öldürsen. Tamam arkadaşlar, biraz işlerimizi toplayalım.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde alıyoruz. Gayet güzel bir taktik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayınız. Lütfen abone olunuz. Bay bay. Arkadaşım da ismini değiştirdi.